Çiçekten bıkmışım.
Bence de. Şöyle aradan çıkalım.
Çiçek tarlası olan bir kadın eskiden.
Kameraman gibi öne girmişim.
Gül tarlası.
Eskidendi o.
<laughs>
Yolu açalım.
Okan Bey.
Minik araban nerede?
Araba burada, araba burada.
İyiyim canım, iyiyim.
Sol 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 sol, hadi sol.
Minik önüme geç vallahi
Sola doğru, sola doğru.
Gel aşkım gel.
topuklulardan yürüyemiyorum ha.
Evet, ev sahibi gibiydiniz.
Evet, nasıl geçti doğum günü?
Ha?
İçeride ev sahibi gibiydiniz.
Sola doğru Tolga.
Doğum günü organizasyonu, pastası, her şeyi size aitti.
Ama
Tamam, arabada bekliyorum.
Ha evet, tamam.
Atarız gel.
Dur, dur.
yine güzel bir sürpriz yaptınız Demet Hanım.
Arabada atarız dur.
Yok ya şey, e, sürpriz değildi canım. Ha biz evet organize ettik.
Pastalar sizden.
Hayır şey, Işın çizmeleri bana bırak dedi de bırakır mıyım, yalın ayak gider miyim eve, onu düşünüyorum şimdi.
Göz koydu galiba.
Olur mu o
Tamam.
Evet.
ışına? Yani
Ay sen <laughs> bütün gece uğraştım kızla zaten.
Eyvah.
Beyler teşekkür ediyoruz, sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Mersi.
Yani gündemle ilgili sorular var ama
Abi kurban olayım ya.
Gündem konuşmak istemezsiniz diye
zor mu? Zor mu?
Yani şimdi.
Bu saatte.
Oğlum sana atsam şimdi burada ooo kıyamet kopar ya.
Şeyma Hanım'a bir gönderme yapmıştım zaten.
Ya abla bir tek ben varım vallahi. Demet abla.
Nasıl bir tek sen varsın? Hani bakayım. Tamam kapat, atacağım.
Girl, move that booty. Shake it for me. Booty.